Ya burada Kanal İstanbul yapıyor. Herif doğayı, şeyi, ülkeyi değiştiriyor. Bize sormadı ki, istiyor musunuz bile demedi. Ya ben, ben bu ülkeye ait olmadığımı hissediyorum. O yüzden dedim inşallah görmem yani. Ya o çok geç e, yaparlar, ben uzun yaşarsam. Ya da ben kısa yaşarım, onu görmem. Yani hayatımdaki en büyük kabuslardan biri olacaktır. Yani Kanal İstanbul e, yapılabilecek bence e, bu ülkeye, bu şehre yapılabilecek en büyük kötülüklerden biri. En çok zoruma giden nedir biliyor musunuz? Şehrin, ülkenin insanının insan yerine konmaması. Hiç kimse bana sormuyor. Yani İstanbul'da doğdum. Üsküdar'da. Ee, senin şehrine şöyle bir şey yapacağız. İstiyor musun? Demediler. Senin şehrine cami dikeceğiz. İstiyor musun? Demiyor. Yani tepedeki ne isterse onu yapıyor. Yani biz de hiçbir şey diyemiyoruz. Bari yıkabileceğimiz şeyler yapsa. Ama öyle bir şey yok ki. Hiçbirinin geri dönüşümü bile yok. Hani yıkarız biz, merak etme. yirmi sene sonra e, bir kitap yazarız, bir makale yazarız. Ne bileyim işte aklı yeten insanlar şey yapar. Arkadaş şimdi Yenikapı sahilindeki o devasa, iğrenç sahile dökülen betonları, taşları nasıl kaldırtacağız? Maltepe sahili. O Fenerbahçe'den itibaren gittikçe gidiyor. Şeyi de doldurdular. Ee, ne dere o? Fenerbahçe deresi. Bir adı var ama bizim çocukluğumuzda oraya Boklu Dere derlerdi. Kurbağalı Dere miydi? Kurbağalı Dere, Kurbağalı Dere. Affedersiniz. Şimdi her taraf beton, her taraf kayalarla dolu. Müteahhitler katrilyonları kazandılar. Ama balıkların, kuşların bütün yuvaları darmadağın oldu. Deniz kendisini, pisliklerini artık karaya atamıyor. Attığı geri geliyor. Devasa böyle kocaman, iğrenç kayalarla doldurdular. Niye hayatlarında hiç sahilde yürümemişler ki? Sahil nedir bilmiyor ki. Hiç kayığa binmemiş ki adam. Elinde oltayla balık tutmamış ki. Yani insanların denizle olan irtibatını bile bilmiyor.
Ya insan sahil şeridi öyle mi yapılır ya? Yürüyüş yapacak, bisiklet yapacak. İğrenç, iğrenç bir şey. Nasıl kendini toplayacak o kültür bilemiyorum. İnsan sevgilisini alıp oturamaz orada bir çocuk ya. Kayalar bile bir tuhaf. Yani oraya şarapçılar vardı eskiden. Şarapçılar, iki tane şarapçı köpek öldüren şarabıyla oturur kenarda içerler, kimseye dokunmaz. Bir ateş yakar, ısınırlar filan. Ya hiç öyle bir şey yok ya. Ya kediler bile yürüyemiyorlar ya. Martılar bile alışamadı sahile. Ne hayvanların ne istediğini soruyorlar ya da bilenlere, ne insanların. O yöre halkı da yok. Yani o yöre halkına da sormuyor. Nasıl bir sahil istiyorsun? Biz burayı doldurmayı düşünüyoruz. Hiç, hiç öyle bir şey yok. Dolayısıyla çok aşağılanmış hissediyorum kendimi bir yurttaş olarak, bir İstanbullu olarak. Sanki şey Suriye mültecisiyiz, yabancıyız. Bize hiç kimse fikrimizi sormuyor. Şimdi dolayısıyla benim pozisyonum devletin meclisinden, yani devletten e, ve üniversiteden dinin uzak tutulmasıdır. Eğer devlet kudret olsaydı, sadece kudret olsaydı, e, şefi destekleyecek büyücü sınıfının iş bölümü nedeniyle, yani şef hem büyücülerin başı hem de yani hem elinde asa hem kılıç olan, önce öyleydi avcı toplamacı e, toplumlarda. Ama iş bölümü oldu. Biri kılıcı tuttu, biri asayı, biri büyü yapıyor. Efendime söyleyeyim işte otlardan şifacılık yapıyor filan falan. Yağmuru yağdırıyor filan büyücü. Savaşlarda da toplumu şey temsil ediyor, şef. Yani büyünün gücüyle, iknanın sözün gücüyle e, kılıcın gücü ayrılmış durumda. Bu bir ilerlemedir. Ama temelde kudret vardır. O yüzden büyücüyü el altında tutmak tıpkı diyaneti el altında tutmak gibi.
Ee, bir siyasi anlamda avantaj olabilir. Eğer soya dayalı iktidar olsaydı, yani babadan oğula geçecek şekilde nesebe, soya, bir kabileye, bir boya bağlı olsaydı, orada bile veliahtlık kurumu bir istikrar sebebi olarak kabul edilir siyaset biliminde. Yani babadan oğula geçmesi siyasetteki sürekliliği sağlar. Ama bu en çok ilkeldir yani. Soya dayalıdır, usa dayalı değil. Layık olana, etkin olana değil. Yurttaşların hepsini eşit olarak e, içine alan bir yönetim mümkün değil. Neden? Mezopotamya'da önce devlet ortaya çıkmıştır, sonra halk. Yani hep e, örnek verilir. Deutschland vardı, Almanya, Alman toprakları ve Alman halkı vardı. Alman ırkı vardı. Ama Alman devleti yoktu. Devleti sonradan kurdular. Bizde devlet vardı ama bir Türk milleti yoktu. Osmanlı vardı. Milleti İs- İslamiye filan falan. O yüzden bizde ulus sonradan yaratıldı. Türk, Türklük hakikaten de inşa edilen bir şeydir. Devlet gibi ırk da inşa edilen, Franklar, İngilizler filan bile öyledir. Yani bunlar kolay inşa edilmemiştir. Yani şimdi Avusturya nedir yani? Avusturya ile Almanya arasında ne ilişki var? Hitler dönemini düşünün. O da Alman, o da Alman. O da Almanca konuşuyor, o da niye onlar tek devlet olamıyorlar? Slavları düşünün. İşte orada bazı, bazı problemler var. Devletin us olarak tanınması halinde gerekli olan ussal düzenlemeler Türkiye'de olmadığı için ve devleti yönetenlerin hem çapları buna yetmiyor hem de çıkarları buna el vermiyor. Uluslararası istekler de var. Dolayısıyla biz Cumhuriyet Milli Mücadele ile birlikte kendi devletimizi kendi istediğimiz gibi kurabilme olanağı elde ettik. Bu çok önemli bir aşamaydı.